İstanbul'da böyle mekanlar çoktur değil mi?
Evet, özellikle Taksim tarafında.
Anadolu rock sever misin?
Evet, severim.
Ne güzel. Ben de severim. Bakalım ufaklıklar nasıllar? Merak ediyorum doğrusu. İstanbul'a hemen dönecek misiniz? Buradaysanız görüşelim.
Defne, dur biraz, ne oluyor?
Kızın içine düşecektin neredeyse.
Kıskandın mı?
Ne kadar çok konuşacak şeyiniz varmış. Parfümünün markasını da öğrendin mi bari?
Defneciğim, benim İstanbul'da böyle konuştuğum bin tane kız arkadaşım var. Sen başkasın, bilmiyor musun?
Sizi birine benzetiyorum ama kime? Durun, şimdi çıkaracağım. Pardon, herhalde bir modele benzettim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok naziksiniz.
Umarım beni yanlış anlamazsınız. Ne güzel kızlar var buralarda.
Bunlardan her gün bin tanesi böyle gelir. Kıskanmana gerek yok yani.
Bu gece Grup Künefe ve bendeniz grubun elektro gitaristi Ceylan Kozcuoğlu sizlere Bir Dalda İki Kiraz türküsünün rock versiyonunu söyleyeceğiz.